Gelin bakalım. Kızım, kimseyi bağlamıyorsun içeri, kimseyi almıyorsun.
Emredersiniz müdürüm.
Geçin şöyle. Sakin miyiz arkadaşlar?
Nasıl olalım müdürüm? Değiliz. Mert Celal'in adamıymış.
Kimin aklına gelirdi ki?
Sakin olacağız. Mert'i de Celal'i de suçüstü yakalamak istiyorsak soğukkanlı davranacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı müdürüm.
Şimdi bunu üçünüzden başka kimse bilmeyecek. Mert'e de belli etmeyeceksiniz. Belli edenin canını yakarım.
Elbette belli etmeyiz müdürüm.
Size gülüyorsa siz de ona gülün. Muhabbet etmek istiyorsa siz de onunla muhabbete geçin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Peki planımız nedir müdürüm?
Celal'in hastanedeki odasına gizli kamera yerleştireceğiz.
Peki ya orada konuşmazlarsa?
Geçmiş olsun. Buyurun. Alo.
Söyle, dinliyorum seni.
Müdürüm işlem tamam. Kamerayı yerleştirdim.
Güzel. Tamamdır. Selim.
Buyurun müdürüm.
Hemen hastaneye gidiyorsun. İş bitince kaydı, yani delili alıp bize getireceksin.
Emredersiniz müdürüm.
Hadi bakalım.